Tombiş Tülin her zaman olduğu gibi boyu kadar olan aynanın karşısında kendini inceliyordu. Son aylarda vücudundaki ağırlığı daha fazla hissediyordu. Zaman zaman ana babasının ve arkadaşlarının uyarıları onu çok kızdırıyordu. Aslında içinden bir ses onların haklı olduğunu da söylüyordu. Zira vücudu balon gibiydi. Giysileri arkadaşlarına göre iki kata yakın daha genişti. Koşmayı çoktan beri unutmuş gibiydi. Biraz hızlı yürüse nefes nefese kalıyordu. Şöyle tüy gibi hafif olsa, ceylan gibi koşabilse ne iyi olurdu. Bu kilolarla bunlar şimdilik hayaldi. Yemeğini yiyebilecek ve yapabilecek yaşa geldikten sonra vakitli vakitsiz atıştırmalarla birlikte kiloları da artmaya başlamıştı. Tülin'in sınıf öğretmeni bu konuda duyarlı bir insandı. Öğrencilerinin zihni ve bedeni gelişmelerinin sağlıklı olması için onların her haliyle ilgilenir, gerekiyorsa aileleriyle irtibata geçerdi. Öğrencileri kendi çocukları gibi görür, ona göre muamele ederdi. Her sene başında mevsimine göre sağlıklı yaşayabilmek için hangi tür sebze ve meyveleri yemelerinin gerekliliğini anlatırdı. Bazı öğrenciler için özel olarak haftalık yemek listesi hazırlar ve anne babasına bizzat verir, uygulanıp uygulanmadığını sorardı. İsmail öğretmenin en çok takip ettiği ve üzerinde durduğu öğrencisi ise Tülin'di. Tülin okul kantininin daimi müşterisiydi. Çikolatanın değişik türlerini mutlaka tadar, tost yemediği gün olmazdı. Hele meşrubatların değişik çeşitlerini içmeyi hiç ihmal etmezdi. Annesinin yaptığı yemeklere pek iltifat etmez, sofradaki beraberlikleri pek az olurdu. Biraz acıkacak olsa buzdolabındaki kahvaltılıkları ayak üzeri atıştırırdı. İşte bu günlerden birinde annesi özenerek ıspanak ve çorba pişirmiş, sofrayı kurarak herkesi sofraya davet etmişti. Tülin gelmeyince seslendi. Kızım, sofra hazır, seni bekliyoruz. Tamam anneciğim, siz yemeğinizi yiyin. Ben şimdi bir şey yemek istemiyorum. Kızım, günlerdir bizimle yemek yemiyorsun. Anne, beni bu seferlik çağırmasa ne olur? Bu konuşmalara içeriden kulak misafiri olan Kazım Bey'in canı çok sıkılmış ve kızını sert bir şekilde ikaz etmişti. Tülin babasını çok iyi tanıyordu. Kızdığı zaman gözü bir şey görmezdi. İstemeyerek de olsa sofraya oturmuştu. Babasının derin bakışlar altında salatadan ve çorbadan yemeye çalışıyordu. Ispanaktan ise bir kaşık bile ağzına götürmedi. Babasının kendisine sertçe bakışları diğer yiyeceklerden de yemesine sebep oldu. Kazım Bey kızını çok severdi fakat prensiplerinden taviz vermezdi. Yemeğin sonlarına doğru Kazım Bey'in yüzündeki sert ifadeler yerini değiştirmiş, yumuşak hava hakim olmuştu. Tebessümle kızına bakarak, "Kızım, annen de ben de seni ne kadar sevdiğimizi bilirsin. Güzel huyların var ama şu yemek seçme ve çoğu zaman sofraya oturmak istememen bizi çok üzüyor." Tülin yüzünü buruşturmuş, garip bir şekilde annesinin yüzüne bakıyordu.
Belliydi ki yaptığı yemeklerden dolayı onu sorumlu tutuyordu. Sema Hanım bu duruma çok üzülüyordu. Kızının gönlünü alabilmek için elinden gelen gayreti gösteriyordu fakat bunda bir türlü başarılı olamıyordu. Son çare olarak Kazım Bey'in yardımına ihtiyacı vardı. Bu konuyu defalarca konuşmuşlardı ama bir sonuç elde edememişlerdi. Babasının Tülin'e şefkatli yaklaşımı onda apayrı bir duygu meydana getirdi. Can kulağıyla babasının sorduğu soruyu dinleyip içinden geldiği şekilde ona cevap verdi. Babacığım, her şeyi sevmiyorum. Annem de benim sevmediğim şeyleri yapıyor. Yavrum, seni anlıyorum fakat insan tek taraflı beslenmemeli ki sağlıklı olsun. Okulda öğretmenim burada siz benim yemeğime ve her şeyime karışıyorsunuz. Kızım, öğretmenin çok şefkatli bir insan. Mecburiyeti olmamasına rağmen yemek listesi vererek okuldaki yemeklerin aynı olmaması için elinden gelen gayreti gösteriyor. Her öğretmen bunları takip etmez ve edemez. Kazım Bey, kızının öğretmenine karşı iyi düşünceler beslemediğini anlayınca bu yanlış düşüncenin giderilmesi gerektiğini anladı. Bu meselenin önemini mutlaka bir doktorun anlatması gerekiyordu. Tülin'in kiloları almış başını gidiyordu. Babasının ara sıra ettiği ikazlarına fazla kulak vermiyordu. Annesi kızını devamlı uyarmaktan bıkmıştı. Kazım Bey, doktor olan arkadaşına kızını tedavi etmesinin daha uygun olacağını düşünüyordu. Hanımıyla da bu konuyu enine boyuna konuştu, tartıştı. Bu konu ihmal edilecek bir şey değildi. Tülin doktora gitmek istemiyordu fakat kilosu yüzünden bir itiraz edemiyordu. Ailesinin tek çocuğu olmasından dolayı biraz serbest yetişmişti. Her istediği şeye sahip olan, gözünün gördüğü her türlü yiyeceğe kolaylıkla sahip olmanın cezasını kilosunu artırarak ödüyordu. Bütün arkadaşları top oynarken, ip atlayıp koşarken o bu yaşta bunları tam yapamıyordu. Arkadaşlarının şişko tonton diye takılmaları onu çok kızdırıyordu. Kazım Bey'in harçlık verme konusundaki bonkörlüğü, Sema Hanım'ın bazı şeylere göz yumması, kızlarının sağlığını etkileyecek kadar şişmanlamasına sebep olmuştu. O şimdi hastaydı ama bunu kabul etmesi mümkün değildi. Nihayet tedavi vakti gelmiş, doktor beyin muayenehanesine giderken Tülin'de müthiş bir heyecan vardı. Kalbinin ritmi hızlanmıştı. Ayakları sanki geriye doğru gidiyordu. Bunda biraz da utanmasının tesiri vardı. Yolda yürürken kendi kendine acaba doktor neler sorabilir sorusuna cevap bulmaya çalışıyordu. Doktor Faruk onları sıcak bir şekilde karşıladı. Kısa bir sohbetten sonra esas konuya geçmişlerdi. Doktor bey ilk sorusunu Tülin'e yöneltti. Kızım, günde kaç öğün yemek yiyorsun? Tülin biraz duraklayıp sanki kafasında bir hesap yapar gibi gözlerini yukarıya doğru dikti. Elinde olsa bu soruya cevap vermeyecekti fakat kendini mecbur hissediyordu. Doktorun bakışları cevap bekliyordu. Mecburen doktora bakarak konuştu. Efendim, kaç öğün yemek yediğim belli olmuyor. Ne zaman açlık hissedersem bir şeyler atıştırmaya çalışıyorum. Evladım, sabah kahvaltısı yapıyor musun? Hayır. Öğle yemeğine kadar açlık hissetmiyor musun?
Acıktığım oluyor fakat kantinden tost ve çikolata türü şeylerle bastırmaya çalışıyorum. Öğle ve akşam yemekleri nasıl yiyorsun? Evde annenin yaptığı her yemeği yer misin? Tülin'de bu sefer suçluluk psikolojisi belirmişti. Başını önüne eğmiş, sanki bu soruya cevap vermek istemiyormuş gibi sadece önüne bakıyordu. Doktor bey durumu anlamıştı. Tülin'e fazla soru sorup onu rencide etmek istemiyordu. Kızım, anladığım kadarıyla evdeki yemeklerle pek aran yok gibi görüyorum. Bu kiloların yaşına göre çok fazla. Bu da kişisel gelişimini etkilediği gibi büyük bir hastalıktır. Şimdi sana söyleyeceğim şeyleri iyi dinle. Tamam efendim. İlk önce sabah kahvaltısını ihmal etmemelisin. Her öğünde mutlaka yemek yemelisin fakat sebzeli yemeklere önem vermelisin. Sindirerek acele etmeden yemelisin. Bunun yanında mutlaka mevsimine göre meyve yemeği de ihmal etmemelisin. Bunların içinde en önemlisi verdiğim yemek miktarına ve zamanına mutlaka uymalısın. Böylece birkaç ay içinde ideal kiloya ulaşabilirsin, tamam mı? Tülin bu tavsiyeyi pek beğenmemiş olacak ki yüzünü buruşturarak isteksiz bir şekilde doktorun yüzüne baktıktan sonra, "Doktor amca, bundan sonra tost, pizza ve ekmek yemeyecek miyim?" Yiyebilirsin ama çok azaltmalısın. Yoksa bu kilolar sende hastalık derecesine gelmiş. Bizim kontrolümüze zayıflama programını uygulaman gerekli. Anlamadığım bir şey var. Bundan sonra her istediğim şeyi yiyemeyecek miyim? Doğru anlamışsın kızım. Eğer şimdiye kadar beslendiğin şekilde devam edersen çok kısa zaman sonra kendini taşıyamayacak hale gelirsin. Sadece az yemen de yeterli değil, çokça hareket etmeli, spor yapmalısın. Yani bunları yapmasam ölürüm öyle mi? Kızım, bu tür şeylerle seni korkutmak istemiyorum ama hayatın bazı gerçekleri var. Bunu da göz önünde bulundurmalıyız. Şişman bir vücutta kalp kan pompalamakta zorlandığı için daha çabuk yorulur. İç organlar yağ bağladığı için vazifesini tam yapamaz. Tülin anlamıştı. Şişmanlık gittikçe ölüm demek istiyordu doktor. Desene kısaca hayatımın yeme, içme programı tamamen değişecek. Çok iyi anlamışsın. Bir de bu anladıklarını uygulamada kusur etmezsen sağlıklı bir insan olursun. Doktor amca, babamın huzurunda hem annemin yaptığı her şeyi yiyecek hem de olur olmaz her şeyi yememeye söz veriyorum. Aferin. Zaten inancımıza göre de gereğinden fazla yemek yasaklanmıştır. Şimdiye kadar annemin sözünü dinlemediğimden böyle bir şey başıma geldi. Demek ki annem çok haklıymış. Tam acıkmadan yemek doğru değilmiş. Kazım Bey kızının ikna olmasına çok sevinmişti. Gözlerinin içi gülüyordu. Kızını öptükten sonra, "Tülin yavrum, annene bir hediye alarak onu sevindirelim." Babacığım, ben de aynı şeyi düşünmüştüm. Aferin benim akıllı kızıma. Ben senin anlayışla hareket edeceğini biliyordum. Doktor Bey'e teşekkür ettikten sonra baba kız evin yolunu tuttular. Yolda Sema Hanım'a ne tür bir hediye almaları gerektiğini konuşuyorlardı.